Cefalar yandırma nara. Çekilirme cefalar yandırma nara. Yitirdim aklımı, oldum divane. Köşeyi vahdette koyma avare. Darılamam cemalettin benim yar. Sıdkı yapma ömrüm kılık haliyle. Sıdkı yapma ömrüm kılık haliyle. Hazine bulunmaz kuru dal ile. Yırtık gömlek ile, eski şal ile. Daha böyle nasıl olur halim yar? Daha böyle nasıl olur halim yar? Kerbela çölünden sakin mi geldin? Ne yaman firgattı ötersin durnam. İmam Ali katarına uyu ben. Kırkların semahın tutarsın durnam. Kırklar senin ile biledir bile. Yediler hizmetin olmayı ola. Ol Hızır Nebi'de yardımcın ola. Güruhu Naciye yetersin durnam. Güruhu Naciye yetersin durnam. Evvel bahar yaz aylar doğunca, semah tutup gökyüzüne alınca, yavru şahin tellerine değende, alim dost dost diye ötersin durnam. Alim dost dost diye ötersin durnam. Ali'nin avazı sende bulundu, ne yaman ötersin bağrım delindi. Ol pirden bir haber al da gel şimdi, gönlümün gamını atarsın durnam. Gönlümün gamını atarsın durnam. Dedem oğlu durmuş katlini yazar, oturmuş ah devin bendini çözer. Mecnun Leyla için çöllerde gezer. Can ver ki canana eresin durnam. Can ver ki canana yetersin durnam. Yetersin durnam. Allah Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah.
Pervaneyi aşk oduna yandıran, Mürvet Şahı Merdan sana sığındım.
Allah Allah. Allah Allah.
Dalga vurup semahları coşturan, Mürvet Şahı Merdan sana sığındım.
Allah Allah.
Allah Allah semahları saf ola, günahları zaf ola. Döndüğünü çarkı pervazlar hak için ola. Hak için ola da seyir için olmaya. İsteyinize de Hak Muhammed Ali vere. Cenab-ı Allah sizleri Ehl-i Beyt'e nail eyleye.
Allah Allah.
Semaha bize bağışlayan Hazreti Muhammed Efendimizin de şefaatleri cümlemizin üzerine hazır ve nazır ola.
Allah.
Gerçeği hömümle ya Ali.
Allah.
Bismillah Allah Allah. Tecellanız temiz, yüzünüz ak, gönlünüz pak ola. Tecella gören cehennem narı görmeye. Cenab-ı Allah bizde dileğinizi, gönülde muradınızı vere. Gerçeği hömümle ya Ali.